Mustafa.
Söyle Asya.
Fatih. Doğru mu?
İyi olacak inşallah.
Asiye. İdris'i çağır. Ya da taksi çağır. Oğluma gidelim. Oğluma gidelim. Oğluma gidelim. Hastaneye gidelim.
Beş dakika bekler misiniz? Hemen geri döneceğiz.
Siz neyle geldiniz?
Taksiyle geldik Asiye abla. Kapıda bizi bekliyor.
İyi, iyi. Biz de onunla gideriz o vakit.
Ne zaman bitecek bu?
Saniye Hanım bir durun Allah aşkına. Hastaneye gidelim haydi.
Ne zaman bitecek bu dedim sana.
Anne.
Kuzum sen hadi gel benimle.
Saniye Hanım, çok üzgünüm.
Üzgünsün ha? Üzgünsün.
Saniye Hanım, şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Haydi gidelim hasta.
Yetmedi mi? Ha? Yetmedi mi? Saçından tuttum sürükledim olmadı. Güzellikle söyledim olmadı. Sen de anasın. Beni anla dedim olmadı. Ne yapayım? Ne yapmamı istiyorsun? Söyle yapayım. Ver, ver elini öpeyim.
Saniye Hanım yapmayın, yalvarırım yapmayın.
Evlatlarım yuvamı rahat bırak. Ayaklarına kapanayım oğlumu yuvamı rahat bırak diye onu Yaparım ayaklarına kapanayım.
Yapmayın. Yapmayın. Ne olur. Murat Nazar'ı kurtarmaya gitmiş. Fatih arkasından gitmiş. Benim adam benim.
Öyle mi olmuş? Vedat'ın adamı vurmuş ha? Vedat'ın. Vedat kim? Senin oğlunun babası. Özbeöz babası. Nefes. Şimdi bir daha anlat. Murat Nazar'ın peşine gitmiş. Fatih'e mekan vurmuş.
Saniye Hanım haydi. Saniye Hanım haydi.
Üstündeki gelinle Fatih'in kanı bulaştı. Şimdi Fatih. Sonra kim? Ha? Ha bu Asiye. Ha bu Asiye karnı burnunda o katil herifin eline düştü. Bebeğinin hatırına kurtuldu. Sıradaki evladım kim ha? Tahir mi? Mustafa mı? Hangi evladımın canı teninden uçunca anlayacaksın? Hangi evladımın başını yedikten sonra bütün bunlar benim yüzümden diyeceksin? Senin o, senin o başımıza sardığın bela yüzünden her gün bir acıya, her gün bir belaya göz açıyorum. Gülmeyi unuttum. Daha ne yapmamı istiyorsun? Nasıl anlatayım? Bütün bunlar sen geldikten sonra oldu. Acaba sen gidince bitecek. Daha ne bekliyorsun? Daha ne bekliyorsun? Daha ne bekliyorsun?
İlla bir evladımın toprağını altına sokmak mı bekliyorsun? Bir can mı istiyorsun? Benim canımı al. Al benim canımı al. Benim canımı al. Benim canımı al.
Yardım et.
Benim canımı al.
Saniye Hanım, hadi, hadi hastaneye gidelim.
Elçucuğum, sakın bir delilik etme ha. Bak ciğeri yanay. Benim de ciğerim yanay. Sakın bir delilik etme. Her şey düzelecek, tamam mı? Her şey düzelecek.